Galatasaray tüm dünyada ses getirdi. İşte sebebi. Galatasaray'a sadece Türkiye'de yaşayan milyonlar değil, tüm dünya hayranlık besliyor. Bu doğrultuda birçok kez övgüler alan sarı kırmızılılarla ilgili öyle yorumlar var ki Galatasaraylı olup da gururlanmamak elde değil. İşte o dünyaca ünlü isimler ve Cimbom'u yere göğe sığdıramadıkları sözleri. İlk olarak Cristiano Ronaldo ile başlayalım. Dünya futbolunun son on yılına damga vuran Portekizli süperstar İstanbul'da oynanan ve üç iki kazandığımız Real Madrid maçının ardından böyle bir atmosferde tur atlamak hiç kolay değildi. Açıkçası kariyerimde ilk kez bir maçta ürktüm ifadelerini kullanmıştı. Gelelim birçok büyük futbol otoritesi tarafından dünya tarihinin gelmiş geçmiş en büyük yıldızı olarak gösterilen Lionel Messi'ye. Türk bir gazetecinin havaalanında verdiği Galatasaray formasını imzalayan ve Türk Hava Yolları'nın yaptığı sponsorluk röportajında Türkiye'de Galatasaray'ı desteklediğini açıklayan Arjantinli yıldız, iki bin on iki iki bin on üç yılında Şampiyonlar Ligi'nde oynadıkları bir maçın ardından da Galatasaray'ın oyununu çok beğendiğini söylemişti. Jose Mourinho da İstanbul'daki üç ikilik zaferimizden sonra Fatih Terim'i, Drogba'yı ve Sneijder'i uzun süre tebrik etmiş ve maçın ardından eğer Drogba'nın attığı dördüncü gol geçerli olsaydı sanırım bu gece turu geçemeyecektik açıklamasını yapmıştı. Yıllar önce Juventus'la Galatasaray arasında oynanan bir Şampiyonlar Ligi maçının ardından Ali Sami Yen stadındaki atmosfere hayran kalan Edgar Davids de bizim taraftarlarımız Galatasaray taraftarlarının onda biri kadar iyi olsaydı Şampiyonlar Ligi'ni kazanırdık diyerek oynadığı atmosfere övgüler yağdırmıştı. Galatasaray'la ilgili birçok yıldızdan sayısız övgüler var ancak biz son bir açıklamayla bu haberi sonlandıralım. Eğer içerik hoşunuza gittiyse yorumlarda belirtmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu videoya bin like gelirse bu içeriğin ikincisi gelecek. Geçelim İtalyanların efsane savunmacısı Maldini'ye. Dünya futbolunun gördüğü en büyük savunmacılardan biri olan Paolo Maldini, İstanbul'da Ali Sami Yen'de oynanan ve Galatasaray'ın iki sıfırlık galibiyetiyle sonuçlanan Devler Ligi mücadelesinin ardından kimse beni bu statta yirmi beş bin kişinin olduğuna inandıramaz ifadeleriyle Galatasaray'ın ve Galatasaray taraftarının büyüklüğüne dikkat çekmişti. Galatasaray'dan Anderson Talisca bombası. Borç sarmalından çıkmak adına tarihi bir kongre geçiren Galatasaray'da geleceğe artık güvenle bakılıyor. Gözünü tamamen transfere çeviren Sarı Kırmızılılar'da on numara için çıkan haberler iyice alevlenmeye başladı. Beşiktaş'tan ayrıldığı dönemde Avrupa kulüplerinin gözdesi haline gelen ancak Çin'e transfer olarak futbol otoritelerini şaşırtan Talisca, şimdilerde Suudi Arabistan'da top koşturuyor. Ancak El Nasır'da yaşadığı sorunlar nedeniyle ayrılmak isteyen yirmi sekiz yaşındaki Sambacı Yıldız, Galatasaray'la yaptığı ilk görüşmelerden olumlu ayrıldı.
Brezilya basınına göre Talisca aradığı futbol ateşini sarı kırmızılılarda yeniden yakalamak istiyor. Brezilyalılar Talisca'nın Galatasaray'la görüşme yapmak için gizlice İstanbul'a gittiğini ve sarı kırmızılıların yıldız isimle beş yıllık sözleşme konusunda prensipte anlaştığını yazdı. Beşiktaş'ın da devrede olduğu yıldız on numara için siyah beyazlıların bütçesinin yetersiz olduğu ve mevcut maddi imkanlarla böyle bir transfere yanaşmasının mümkün olmadığı öğrenildi. Galatasaray ise Feghouli ve Babel'den boşa çıkan sekiz milyon euroluk maaş bütçesinin üç milyon eurosunu Talisca için kullanmayı planlıyor. Galatasaray'ın yeni transferi açıklandı. Galatasaray transferde rotayı Rusya'ya çevirdi. Fransız basınında çıkan haberlere göre Sarı Kırmızılılar Lokomotiv Moskova'dan ayrılma kararı alan yirmi bir yaşındaki Beka Beka'ya teklif yaptı. Geçen sezon oyun kurabilen bir ön libero arayarak geçiren ancak hem Berkan'dan hem Taylan'dan hem de sezonun ikinci yarısında kiralanan Pulgar'dan memnun kalmayan Galatasaray'da altı numara arayışları kaldığı yerden devam ediyor. Orta saha transferine büyük önem veren Sarı Kırmızılılar'da ön libero adayı ise Rusya'dan. Lokomotiv Moskova forması giyen yirmi bir yaşındaki Fransız futbolcu Alexis Beka Beka altı milyon euro bonservisle transfer olduğu kulübünden ayrılmayı planlıyor. Galatasaray'ın genç oyuncunun menajeriyle irtibata geçtiği ve Rusya'dan ayrılmak istersen seni Galatasaray'da görmek isteriz mesajını gönderdiği öğrenildi. bir yetmiş sekiz boyundaki Beka Beka, ön libero'nun yanı sıra stoper olarak da görev yapabiliyor ve Rus kulübüyle iki bin yirmi altıya kadar kontratı var. Öte yandan Fransa'da bir televizyon programında da Rusya'daki durumundan memnun olmayan Beka Beka'nın Galatasaray'a imza atmaya çok yakın olduğu ve Sarı Kırmızılılarla beş yıllık sözleşme imzalayacağı duyuruldu. İşte Galatasaray'ın yeni patronu. Sarı Kırmızılı kulüpte yeni bir dönem başlarken camianın en çok merak ettiği konuların başında teknik direktörün kim olacağı sorusu var. Hatırlanacağı gibi Galatasaray'da seçim süreci uzayınca yönetime talip olan isimler transfer ve benzeri konularda daha fazla gecikmemek üzere çalışmalara erkenden başlamıştı. Bu çalışmalarda etkin rol alan isimlerden biri de Cenk Ergün. Fanatik'te yer alan habere göre özellikle teknik direktör konusunda yakın temaslarda bulunan Cenk Ergün, Borussia Dortmund'dan ayrılan Marco Rose ile prensip anlaşmasına vardı. Dursun Özbek'in kongreden zaferle ayrılmasının ardından Cenk Ergün'le idari menajer sıfatıyla tekrar anlaştığı öğrenildi.
Dursun Özbek'le yaptığı son görüşmede teknik direktör temasları hakkında bilgi veren Cenk Ergün, Marco Rose ile yaptığı anlaşmayı ileterek kendisiyle tekrar bir araya gelme şansının bulunduğunu bildirdi. Böylece Alman çalıştırıcı bir anda Galatasaray'ın bir numaralı teknik direktör adayı haline geldi. İşte iki bin yirmi üç model Galatasaray. on transfer, dokuz ayrılık. Galatasaray'da Dursun Özbek'in yönetim listesinde yer alan Erden Timur, seçimin kazanılmasının ardından görüşlerini paylaştı. Timur, her sonuca razıydık. Herkese teşekkür ediyoruz. Bundan sonra çok daha büyük görevler var. Birçok proje var elimizde. Hepsinin yükü omuzlarımızda duruyor. Mahcup olmayacağız. Elimizden gelenin maksimumunu yapacağız. İnşallah taraftarımıza da mahcup olmayacağız. Biraz sabır gerekiyor. İfadelerini kullandı. Açıklamalarına devam eden sarı kırmızılı idareci, son sandıklarda daha genç yeni üye olan arkadaşlarımız var. Orada bize döneceğini biliyorduk. İnşallah bundan sonrası iyi olacak. Galatasaray'ın birlik ve beraberlik dışında başka hiçbir çaresi yok. Herkesin birbirini sevmesi lazım, diye konuştu. Erden Timur son olarak transferle ilgili konuştu ve artık çalışmalarımızı hızlandıracağız. Galatasaray'ı hareketli bir transfer dönemi bekliyor. İskeleti koruyup takviyeler yapacağız. Değerlendirmesini yaptı. Dursun Özbek yönetimi seçimden önce yapılan çalışmalarla transferde büyük yol kat etmişti. Yeni sezon için en az dört tanesi ilk on biri olmak üzere on transfer yapmayı planlayan Sarı Kırmızılılar, sözleşmesi biten dokuz isimden hiçbiriyle devam etmeyecek. Galatasaray'ın yeni sezondaki teknik patronu için adı en çok geçen isimse Fatih Terim.